Hepinize bazı arkadaşlarımız evet söylüyorlar, haklılar kendilerince. İşte bu işi bırakın. İşte siz şöyle yaptınız, böyle yaptınız, bize güven verdiniz falan diyorlar. Şimdi bakın arkadaşlar, ben size güven vermek nasıl olur göstereyim. Ee, tabii biz hep e, interaktif e, iletişimde bulunduğumuz için sizlerle, bizim site kanalımızın yorumları hiçbir zaman kapanmadığı için, bizim de saçma sapan Telegram gruplarımız olmadığı için siz gayet e, rahat bir şekilde e, bütün duygularınızı belirtebiliyorsunuz. Şimdi bu videonun sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Bir bomba haberle bu video devam edecek. Bizde de arada bir bombalar olsun. Çünkü biz dedik ki onların içinden geçeceğiz dedik. Onların içinden, içinden geçeceğiz arkadaşlar. Videonun devamında size gerekli detayları göstereceğim. Şimdi arkadaşlar bu bir Telegram grubu. Ee, tam adını kapatacağım ki haksızlık olmasın. Bu Telegram grubunun gördüğünüz gibi üç bin yüz yirmi üç üyesi var. Ve bu Telegram grubunun yöneticisi arkadaşımız az önce bir yazı paylaştı. Diyor ki bomba bomba bomba. Bu siteyi kaçıran üzülür. Erkenden yerinizi alın. Sona kalan dona kalır. İlk üyelikte beş dolar. Bonus ücretsiz V I P bir. Deneme görevinden dört küsur dolar. Yatırımlı yatırımsız ref kazancı. sıfır yirmi yirmi sent üye başına verilir. Minimum yatırım on beş dolar, minimum çekim on beş dolar. Erken gir kazan, sona kalan kaybeder. Telegram gruplarında aktif. Alttaki referans linki görüyor musunuz? kotx nokta me arkadaşlar. İşte bizim farkımız bu. Bu adamlar bu uygulamalardan komisyon aldıkları için kalkıyorlar. Bu kadar kişinin vebaline giriyorlar. Sonra da kapanmadan birkaç gün önce haber veriyorlar bunlara. Diyorlar ki kapanacak, işte yatırım yapmayın diye yaz diyorlar. Ya biz bunların ciğerini biliyoruz ya. Arkadaşlar biz bunların, neyse daha fazla detay vermeyeceğim. Yani ciğerini biliyoruz biz bunların. Neyse. Bazı arkadaşlara belki cevap olmuştur. Şimdi asıl bombamıza, bizim bombamıza geçelim.
Evet arkadaşlar. Biz ne dedik? Onların içinden geçeceğiz dedik. Tanıdık geldi mi? Şerefsizler, adiler bir site kapatıp bir site açıyorlar. İşte Kol diye bir site. Bir uygulama. Neye benziyor? Neye benziyor? Bu uygulama şu anda hiçbir yerde yok arkadaşlar. Hiçbir yerde yok. Çünkü biz ne dedik? Biz bunların içinden geçeceğiz dedik. on beş günlük deneme süre, sürümüymüş. Sağ üst köşede yazıyor The Trial Days on beş. Evet. altı dolarla başlatacaklar arkadaşlar. Söylüyoruz. Şu anda bir Telegram grupları dahi yok. Yapmamışlar. Şu anda sunucularına sahte ekran görüntüleri hazırlıyorlar. Sahte takımlar hazırlıyorlar. Onların da görüntüsü var. Onu da paylaşayım. Evet. Hani biz bu işi yapamıyoruz ya. Hani yapamıyoruz ya bu işi. O yüzden paylaşıyoruz böyle. Hiçbir yerde yok ya. O yüzden paylaşıyoruz. Hani yapamadığımız için zaten bu işi. Evet. İşte sunucudan bir resim. Böyle ayarlıyorlar arkadaşlar şu anda. Sanki binlerce dolar yatırılmış gibi ekran görüntüleri ayarlayacaklar. Bu ekran görüntülerini gören biz dolara ihtiyacı olan arkadaşlar, para kazanmak isteyenler gireceğiz. Bu sefer yağma yok arkadaşlar. Bakın şimdi bu uygulama Türkiye'de yayıldığı dakika bütün YouTuber'lar çekecektir video. Bütün YouTuber'lar video çekecektir arkadaşlar. Size söylüyorum. Kanmayın. Oyuna gelmeyin. Yo, yani sütten ağzımız yandı. Yoğurdu üfleyerek yiyeceğiz. Bunlara inanmayın. Paranızı kaptırmayın. Kaptırdık mı kaptırdık. Bir kez daha kaptırmayacağız. YouTube'da istediğiniz yerde arayabilirsiniz.
Bu uygulama şu anda bizler için tam olarak aktif değil. Aktif olacaktır. Başlayacaktır kanallarda dönmeye. O demin göstermiş olduğum muhteşem kanallarda boy boy davet kodları dönmeye başlayacaktır. Yatırım yapmayın. Bizden size tavsiye. Şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar. Kendinize dikkat edin. Esen kalın. Hoşça kalın.